İmamı Ebu Yusuf zor bir öğrencilik döneminde bir hamamcının tavrıyla karşı karşıya kalır ve hayatı tamamen değişir. Bu hikaye, ilmin insanı nasıl yücelttiğini, azmin ve sabrın ne kadar önemli olduğunu gözler önüne seriyor. Ebu Yusuf, fakir bir ailenin çocuğuydu. Binbir zorluk içinde eğitimine devam ediyor ve tek teselliyi hocası İmam-ı Azam'ın "İlim azizdir, sahibini de aziz eder" sözünde buluyordu. Bir gün talebelik döneminde hamama gitti. Hamamdan çıkarken hamamcıya verecek parası yoktu. Hamamcı parasız göndermemekte ısrar etti. Ebu Yusuf her ne kadar "Şimdi yanımda yok, bana müsaade et, sonra getiririm. Ben talebeyim, istersen sana bir ilmi mesele öğreteyim" dediyse de hamamcı bu teklifi kabul etmedi. Sonunda hamamcı onun ayakkabılarını rehin alarak yalın ayak göndermeye karar verdi. Para bulup getirdiği takdirde ayakkabılarını geri alabilecekti. Bu durum Ebu Yusuf'un çok zoruna gitmişti. Bir hamamcıya bile sözümüz geçmiyor. Paran olmazsa rezil olursun diyerek ilim tahsilinden vazgeçti ve para kazanmanın yollarını aramaya başladı. Ebu Yusuf'un bu kararı hocasını çok üzmüştü. Onu bulup hamamcının parasını ödeyerek ayakkabılarını geri aldırdı. Zamanla Ebu Yusuf gerçekten İmam-ı Ebu Yusuf oldu. Medreselerde talebe okutuyor ve insanların birçok sorununu çözer hale geldi. Bu arada hamamcı başını derde sokmuştu. Kızını evlendirirken paha biçilmeyen bir çeyiz hazırlayacağım diye söz vermişti. Allah ona bir kız evlat verdi ve düğün zamanı geldi. Ancak sözünü yerine getiremiyor, dünyada paha biçilmeyen bir şey bulamıyordu. Kime derdini açtıysa, hangi ilim adamına danıştıysa kimse çare bulamamıştı. Bir gün bir ahbabı, sen git falan yerde bir alim var, derdini ona anlat. Bu işe bir çare bulursa o bulur dedi. Hamamcı tarif edilen yere gitti, sordu soruşturdu ve o zatın medresede talebe okuttuğunu öğrenip medreseye gitti. Kapıyı çalıp içeri girince Ebu Yusuf onu tanıdı ama hamamcı onu tanımamıştı. Derdini anlatıp kendisini kurtaracak bir fetva vermesini istedi. Ebu Yusuf hamamcıyı dinledikten sonra, "Sizin sorununuz çok kolay. Yalnız bu talebelere şu kadar yardımda bulunacaksınız" dedi. Hamamcı derdine çare bulunduğu için sevinçten uçuyordu. Tüm şartları kabul ettikten sonra Ebu Yusuf, "Kızının çeyizine bir Kur'an-ı Kerim koy, işte kıymetine paha biçilmeyen tek şey budur" diyerek fetvayı verdi. Daha sonra kendisini tanıttı. Sen bir zamanlar hamamına giren bir talebeden parasının yerine ayakkabısını almıştın. Fakat şimdi hamam parasının bin mislini vermeye razı oldun. Ondan dolayı senden talebelere yardım istedim deyince hamamcı karşısındakinin kim olduğunu tanıdı. Bu mesele İmam-ı Azam Hazretlerinin kulağına gitti. Hazreti İmam talebesinin bu buluşunu çok beğendi.